Ben her şeyi ortaya kendim manuel olarak koydum.
Geliyor geliyor bir şey geliyor.
Ananı sikeyim, ne oldu? Az önce yaratık çıktı da Besko korktu mu arkadaşlar? O da 208'in.
Evet, muhtemelen yukarı katlarda.
Aa! Aa! Tamam, öldü öldü öldü. Gelin binanın üstüne doğru gidelim.
Sola doğru gideceğiz, sağa doğru.
Aa! Hallettim.
Allah! Allah! Mert yat! Mert yat!
Yat yatağın altına.
Çıkmanız lazım şu an, çıkmanız lazım.
Siktir lan.
Geliyor, gördüm gördüm, sıkın sıkın sıkın. Aa gel lan buraya. Karşımda vurdum vurdum.
Ananı sikeyim.
Tukan abi kaç, Tukan abi kaç. Tukan abi tutuyoruz, koş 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 koş.
Babaanne.
Ne tarafa doğru Mert, ne tarafa, sol mu sağ mı, ön mü?
Yatağın altına gelin.
Mert abi yer.
Ya tamam, gir odaya gir. Kordim odaya girdik biz. Biz şerefsiz kapıyı niye Tukan abi sen neredesin?
Bana bakıyor. Anne. Bana bakıyor.
Bana geliyor.
Ananı sikeyim, gördü beni.
Geliyor abi.
Aa!
Mert çıkın.
Geldi o, geldi geldi.
Geldim siz.
Ay.
Oh, kaç kaç.
Kaç kaç kaç, sersemledi o. Kaç.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Stunladım, stunladım, stunladım.
Tamam, koş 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 koş. Oğlum kadının üstüne geri geldik. Koş yatağın altı. Tuvalete gir. Dört tane kabin var. Gir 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 gir.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Giremiyorum. Tut nefes.
Teyze geliyor.
Sal nefesi. 3, 2, 1.
Ne var mı?
Tut nefes.
Abi sarsılıyor. Bastım bastım, direkt bastım.
Biraz uzun tut.
Kordi, Tukan abi sizin kapıdan çıkıp yanımıza gelmeniz lazım.
Uzun tut. Aa, dur oğlum burada. Bırak nefesi.
Geliyor geliyor.
Teyze.
Tut nefes.
Teyze peşimde.
Bırak.
Amına kodumun karısı orospu çocuğu.
Tutma. Bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı yok.
Var abi, ötüyor, kalbim ötüyor.
Yok yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sen diğer tarafı kolla. Benim. Tut nefes. Koydu.
Saklan, koş ya da saklan diyor.
Vallahi az önce kör oldum.
Koş ya da saklan diyor.
Teyze, teyze, teyze ben bilmiyordum.
Amına koyayım. Aşağı in. Aşağı in.
Teyze ben bilmiyordum.
Balkondan çık. Sola dön. Dümdüz yürü. Karşı odaya gir.
Kordi. Amına kodumun Kordi'si.
<laughs>
Benim arkamda.
Amına.
Abi beni bekle.
Gel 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 gel.
Abi peşimde. Bu kadar peşimde.
Kapattım kapıyı. Gel buraya. Ah!
Çok rahat. Çok profesyonel.